Buradan şeflerime selam söylüyorum okuldaki. Hepsini çok seviyorum. Onları çok özledim. Onlar da beni özlemiştir umarım. Özlesinler yani. Benim gibisi bin yolda bir gelir. Bayağı içine ateş mateş dökmem lazım yani, öyle yıkanacak o. Bayağı ışık mışık tutunca da burası bayağı pismiş ya. İğrenç. Merhaba, geri döndüm. Bugün karantinada bir şeyler pişiriyoruzumlu tarzı olan videomuzun 4. bölümündeyiz. Evet, önümde işkembe var. Bugün ne yapacağız? Evet, doğru bildiniz. İşkembe çorbası yapacağız. Ama diyeceksin ki Metehan, herkesin evinde işkembe yok. Nasıl işkembe çorbası yapacağız böyle? Ben de diyeceğim ki işkembe çorbasını tarhana çorbasından yapacağız. Bu kadar. O zaman başlayalım. Önümde işkembe var. Yaklaşık 200 gram kadar işkembem var. İşkembe yerine bu tarifte bu arada yani işkembeyi atıp tamamen tavuk, et, herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Buradaki püf nokta şu. İşkembe çorbası gibi yapacağız. Sadece işkembe kullanacağım ben. Tadı yine işkembe çorbası olacak. Tavuk da kullansanız ki genelde evde ben tavuktan yapıyorum. Önümde un var. Yaklaşık 2 yemek kaşığı. Bir paket tarhana çorbam var. Önceden ısıttığım yaklaşık 1,5 litre suyum var. Burada bir baharat karışımım var. Baharat karışımımın içinde kekik, acı biber, tuz, karabiber var. Karabiber bol miktarda var. Ben biraz acı seviyorum. Burada bir fincan salçalı su var. Bunu kavururken kullanacağım. Ayrıca sirke var. Sirke tarifteki en vazgeçilmez şey. Çünkü işkembe çorbasında sirkeli olmalı. Ve burada 4 diş sarımsağım var. Sarımsak çok önemli. Önümdeki bir miktar işkembeyi görüyorsunuz. Zaten kıyılmış ama ben bir de bıçakla geçmek istiyorum üzerinden. Çünkü bunu dondurulmuş aldım bu arada. Gerçekten evde bulduğum malzemelerle yapıyorum bunu. Evet, evde işkembe vardı. İlginç bir şekilde. Evet, şimdi bunları ufak ufak bir üstünden geçiyorum. Tamamdır bu. Şimdi gelelim fasulyenin bom dediği yere. Ocağımızın başına geçtik. Ocağımızı açalım. Kısık ateş, biraz zeytinyağımı döküyorum. Ayçiçek yağı falan filan herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Bu sıkıntı değil. Ne yağ kullandığınız. Unumu kavurmam lazım. Unumu neden kavurmam lazım? İçinde meyane tarzı bir şey yapacağız aslında bunu. Bununla da tarhana çorbasının kırmızı bir çorba olacak. Salçalı su zaten ekstra bir kırmızılık verecek, kusura bakmayın. Ben size tam dışarıdaki gibi veremiyor olabilirim. Çünkü bunu evde yapıyorum. Ama kafamı da ocağa yaklaştırdım, ben ne gerizekalıyım. Ama unla birlikte o kıvamı yaratacağım içinde ben bunu. Birazcık kızsın. Şeyleri rendeleyeyim, sarımsaklarımı rendeleyeyim. Yağın yeterince kızdığını düşünüyorum. Unumu ekleyeceğim hızlıca ve bunu kavuracağım. Bunu kavurduktan sonra üzerine biraz su ekleyeceğim. Un yanmasın. Üzerine işkembemi ekleyeceğim ya da etimi ekleyeceğim. Fark etmez ne eklediğim. Birazcık şöyle bir çiğ un tadının gitmesi için kavuruyoruz bunu. Muazzam ya. Her şeyi yanlış yapıyorum şu an. Biraz daha yağ eklemem lazım. Bu yağ az oldu. Un miktarınızı düşürebilirsiniz bu arada. Un kavurma konusunda unu yakarım vesaire de kendinize güvenmiyorsanız da abi o zaman yok. Kendinize güvenmiyorsanız da az miktarda un koyabilirsiniz. Hiç un koymayabilirsiniz. Mısır unu koyabilirsiniz belki. Farklı bir tat katar. Kavuralım. Unumuz kavruldu. Üzerine etlerimizi atacağız hemen. Eti keşke ayağıma atmasaydım. Ses çok güzel ya.
İçine de biraz su ekleyeceğiz. İşkembe salonu gibi koktu burası ya. Ve sarımsaklarımı ekleyeceğim. Çünkü tadının biraz suya salmasını istiyorum. Ama şöyle yapacağım. Bir diş sarımsağı çorbanın içine koymak için kenara ayırıyorum. Ve geri kalan rendelediğim sarımsakları iri kalabilir. Hiç sıkıntı değil bunlar. Birazcık sarımsak ağzımıza gelmesinde sıkıntı yok. Zaten evdeyiz. Zaten kimseyle görüşmüyoruz. Abi eve karı kız mı atıyorsun? Manitonla mı görüşüyorsun aga? Ya sarımsak işkembe içi ya. Pis kok ya. Ben 6 haftadır yıkanmıyorum. Ve karantina başladı 3 hafta oldu, öyle düşün. Bu biraz kavrulsun. O sırada biz de çorbamızı yapalım. Tarhana çorbamızı yapalım. Önceden kaynattığım suyu hatırlıyorsunuz değil mi? Nasıl unutabiliriz ki senin söylediğin bir şeyi? Önceden kaynattığımız suyumuzu koyacağız içine. 1,5 litreye yakın demiştim. Suyumu koydum. Çorbamı açıyorum. Suyu karıştıra karıştıra çorbamı ekleyeceğim içine. Hayvan gibi topaklandı lan. Tarhana tadını bastırıp normal bir çorba tadı yaratacağım. Bu arada hemen şunu bir karıştıralım. Başamel soslu işkembe yaptım yanlışlıkla. Bu arada size küçük bir bilgi vereyim. Ben hazır gıda pişiremiyorum. Hazır pizza yapamam, yakarım. Nugget kızartamam, hazır yakarım. Mesela hazır patates kızartması kızartamam, yakarım ya da pişmez. Gerçekten o konuda çok başarısız bir insan oldum. Bakın hazır çorba yapamıyorum, full topaklandı. Üzerindeki kalan topakları erittim. Bazen Metehan bile acemi hataları yapabilir. Çok nadir de olsa. Her zaman harika olmama gerek yok sanırım. Bunun içine soğuk su ekleyeceğim. Niye diye sormayın. Daha güzel pişsin diye işte. Kenarda çorbam kaynaya dursun. Topakları erittik. İşkembemi daha güzel pişiriyorum böylelikle. Baharat karışımım burada hazır. Salçalı karışımım burada hazır. Biraz daha yağ ekleyeceğim içine. Altını en sona getiriyorum. Burada bu hızlıca suyunu uçuruyor ve haşlanıyor. Bu tarifi gerçek işkembeyle yaparsanız bu koku gerçekten kötü bir koku var işkembenin. Bu arada sarımsaklarımı çorbanın içine attım. Onu da söyleyeyim size. Kaynarken içine lezzetini bıraksın diye. Burada haşlanan bir işkembe var. Kavrulacak birazdan. İçine sirke, sizin damak tadınıza göre ve çorbanızın içine de sirke atmanız lazım. Bu lezzeti yakalamak için. İşkembenin kokusunu bastırdı aslında sirke. Yanlış mıyım dostlar? Çorbamın coşmasını istemiyorum hemen. Köpürdükten sonra hazır çorba yapmayı herkes biliyordur. Ben hariç. İşkembemin içindeki su uçtuktan sonra içine hazırladığım salçayı ekleyeceğim hemen. İşkembenin baharatlarını bu arada söylemiştim size. Onları da birazdan ekleyeceğim salçayla birlikte. İşkembenin içinde bu arada bolca tuz var. İşkembe bir tuzladım. Soya soslu işkembe çorbası yapacağım. Bu da size sözüm olsun. Ne çirkin duruyor ya. Midem bulandı bak. Ey Bodrum mantı! Ey Fenerbahçe işkembe salonu! Sen de mi bize böyle yediriyorsun bunları? Pis pis tarhanadan yapıyorsun ulan diye sormanız lazım. İçine salçalı karışımımı koydum. Baharatımı döktüm. Baharat miktarı size kalmış. Sadece tuzun miktarını fazla koymanız lazım ki işkembe kokusu tadı bastırılsın. Bu arada işkembenizi pişirmenizin zamanı çok önemli. Çünkü sakız gibi oluyor işkembeyi az pişirirseniz. Evet, bu arada tencereyi değiştirdim çünkü diğer tencere biraz küçük geldi. Karıştırırken etrafa sıçratıyordum. Evi de ben temizliyorum çünkü mutfak. Evi ben temizliyorum diye bunu aldım. Çorbamız biraz yoğunlaştı. 3'te 1'i çekti, uçtu, buhar oldu çorbanın. Benim burada artık gördüğünüz bu karışımı suyunu uçurmama gerek kalmadı. Bunu artık çorbamın içine koyacağım. Çorbamın içine döküyorum. Döktüm. Hoppa. Çorbamı karıştırmaya başladım tekrar. Çorbamı karıştırıyorum altı en kısıkta olacak şekilde. Bunun işlemi bu kadar. Geri döndüm.
Şimdi çorbanın tadına bakacağım. Çorbamızın rengi şöyle bir rengi var. Bu az salçalı bir tarhana çorbası gibi duruyor. Ama tadı tamamen, kokusu özellikle bir işkembe çorbası. Bakalım. Tadı işkembe çorbası, evet. Alttan tarhana tadı geliyor. İçine birazcık sirke katalım bunu. Dediğim gibi zaten evdesiniz abi. İçin sirkeli basın ya. Basın sarımsağı basın. Ezin sarımsağı. Çiğneyin atın tükürün yere. Yere tükürmeyin. Ya da tükürün, sizin eviniz. Buna ben karışamam. Ben kendi evimde yapıyorum. Ya da yapmıyorum. Gerçekten bir işkembe çorbası yaptım tarhanadan. Güzel. Ben bunu beğendim. Peki gelecek videoda ne görmek istediğinizi alta yorum olarak bırakmanızı rica ediyorum artık. Bir dahakine rica etmeyeceğim. Bunun gibi tariflerine gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yorum falan da atın altına. Bir şeyler yazın işte. Efendime söyleyeyim, bunu paylaşın falan. Ne diyoruz? Evde kal diyoruz. Ne diyoruz? Evde hayat var.